Kısa yoldan para kazanma hayali çoğu zaman eldekini avuçtakini de götürüyor. İstanbul'da bir adamın başına da tam olarak bu geldi. Kelepir külçe altın diye satın aldı. Aldığı şey bakın ne çıktı.
on liralık çakmağa dört bin lira para verdi.
Güya karlı bir alışveriş yapacak, kısa yoldan para kazanacaktı. Ama külçe altın sanıp satın aldığı şey on liralık çakmak çıktı.
Salak kafa işte. Adam bizi kandırdı, bunu külçe diye çakmak çıktı bu.
Bahçelievler'de oturan Aziz Gültekin öğlen saatlerinde evinden çöp atmak için dışarı çıktı. Tam bu noktaya geldiğinde onun önünü bir kişi kesti ve ona adres sordu.
Agop diyor, bir kuyumcu ismi sordu. Ben dedim burada öyle bir kuyumcu yok dedim.
Adres soran kişi kendini kuyumcu olarak tanıttı. Paraya sıkıştığını, elindeki külçe altınları dört bin liraya satacağını söyledi.
Para varsa sen de al dedi. Külçe bu dedi, iyi para eder dedi. Bir salak kafa işte. Kılıfı da vardı işte, kılıfını aldı, aldandık zaten bu dedik. Kuyumcu işi dedik böyle görünce.
Aziz Gültekin o külçe altını görünce eve gidip dört bin lira para aldı. Parayı getirdi, dolandırıcıya bir güzel saydı, eline verdi. Dolandırıcı da sözde o külçe altının ucunu gösterdi ve daha sonra tekrar kılıfına soktu ve bunu Aziz Gültekin'in cebine koydu.
Zaten elime vermedi ki gösterdi, kat kat diyor. Parayı verirken bile böyle hemen attı cebine.
Aziz Gültekin heyecanlıydı, kar ettiğini düşündü. Hemen kuyumcuya koşarak gitti, kılıfını çıkardı ve bunu kuyumcuya gösterdi. Ne kadar para eder dedi.
Kuyumcu çaktı, baktık çakmak. Da ucuz da geldi dedi. Salak kafa bu külçe olsa yüz milyonlar aşağı değil ya.
on liralık çakmağa dört bin lira veren Aziz Gültekin o dolandırıcının bulunmasını istiyor.
Evde geldim, hanımdan telefon geldi. Ne o moralin bozuk durur dedi. Gene bir şey mi kaybettin dedi. <laughs> Demek kalbine vurmuş demek ki.